Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki konularımızı bitirdik zaten biz dörtgenler konularımızı. Soru çözüyoruz karışık. Karede açı ve uzunluk sorularına bakalım şimdi. Karenin özellikleri neydi? Önce onlarla ilgili konuşalım, hatırlatma olsun. Karenin özellikleri bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bütün açıları doksan dereceydi. Bu ilk bilmemiz gereken. İkincisi, karede köşegenler çizildiğinde kırk beş kırk beş şeklinde açıortay olurdu, değil mi? Diğer köşegeni de çizdiğinizde arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar ve dik kesişirdi. Karenin özellikleri bunlar arkadaşlar. Şimdi yani karede açı ve uzunlukla ilgili soruları bu şekilde çözeceğiz. Bu bilgileri kullanarak. Şimdi bakalım. Bakın A D kenarı E C kenarına eşitmiş. A D ile E C'ye baktığımda birbirleriyle pek alakalı görünmüyorlar. O zaman ben diyorum ki acaba bu kenarlara eşit başka kenarlar da var mı? Mesela A D'ye eşit olan başka bir kenar kim? D C. Değil mi? Bunu da değerlendireceğim. Burada ne oluşacak? Bir ikizkenar üçgen oluşacak arkadaşlar. Peki, şimdi başka ne, ne elde edebilirim? Şurası kaç derece? doksan. Burası kaç derece? doksan. Aynı zamanda şöyle bir uzunluk da var. Şimdi A D, D C'ye eşitse B C'ye de eşit. Yani burada B C ve E C'nin oluşturduğu bir ikizkenar üçgen görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki bu ikizkenarın e, yani şöyle çizeyim. Orada şekil biraz karışık gibi durabilir. O yüzden çiziyorum. Şeklim bu. Bu kenar ile bu kenar birbirine eşit. Şurası elli. O halde burası da elli değil mi? elli, elli daha yüz. Buraya ne kalacak arkadaşlar? seksen. Yani şu uzunluk, şu açımız seksen derece. Peki e, şunu soruyorum size. Şimdi şu iç. Şu kalemin rengini değiştireyim. Şimdi şuradaki üçgene bakıyorum. E D C üçgenine. Nasıl şöyle bir üçgen? E D C üçgeni. Şu ikisi birbirine eşit verilmiş zaten. Şimdi burası seksen, burası doksan ise seksen doksan daha ne yapar arkadaşlar? seksen doksan daha yüz yetmiş yapar. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olacağı için buraya kalan dereceler beşer derecedir. Neden? Çünkü bu bir ikizkenar üçgen. Yani şurası beş derece. Peki ben şunu az önce yazmıştım. Burası kaç dereceydi? elli dereceydi. Yani alfa artı beş eşittir elli. Alfa eşittir kırk beş derece geldi. Anlaştık mı gençler? Anlaştık mı?
Sesimiz gelmiyor. Çok güzel. Geçiyorum. Buraya bakıyorum. Arkadaşlar biraz önceki soruda kullandığım bilgiler ne? Kenarların eşit olması ve ikizkenar üçgen. Başka hiçbir bilgi kullanmadım. İkizkenar üçgende açı. Şimdi diyor ki bana A C eşittir D E. Arkadaşlar D E şurası mı? A C de burası mı? Yani ikisini birbiriyle ba- bağlantılı hiçbir şey göremiyorum. Fakat şunu biliyorum. A C'ye eşit olan başka bir uzunluğum daha var benim. O da ki diğer köşegenim D B. Yani şimdi şunu yapabilirim. E D eşittir D B. Burada bir artık ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. Peki şunu biliyoruz. Karede köşegenler kırk beş derecelik iki eşit parçaya ayırırlar açımızı. Yani şuranın ne olması gerekiyor? kırk beş. Buranın kırk beş olması için şuraya kaç kalacaktır arkadaşlar? yirmi beş ile neyi toplarsak kırk beş olur? yirmiye. Burası evet yirmi derece olacak. Peki ikizkenar üçgenimin tepe açısı kaç dereceymiş? yirmi. Diğer açılarını bulmak çok kolay artık değil mi? yüz seksenden yirmiyi çıkarıyorum yüz altmış. yüz altmışı ikiye bölüyorum seksen. Yani burası seksen, burası da seksen. Bize alfayı soruyor zaten arkadaşlar. Bu kadar. Geçiyorum bir diğer soruma. Evet. Şimdi bakalım. Diyor ki bize soru E D üç, E F on beş, F B altı. Arkadaşlar şimdi ben buraya x dersem, yani A F'ye x dersem, bu bir kare ise karenin bir kenar uzunluğu ne oldu? X artı altı oldu. Peki o zaman A B kenarının da x artı altı olması gerekiyor. Dolayısıyla A E'ye x artı üç düşüyor. Peki şimdi burada x, x artı üç ve on beş üçgeni var. on beşi içeren bir üçgen, özel üçgen hatırlamaya çalışın. Hatırlayamazsanız da Pisagor teoremi uygulayabilirsiniz. Var mı on beşi içeren mesela bir şey bir şey on beş üçgeni gibi? Hatırlayan var mı?
on iki, on
Ee, tekrar söyle, duyamadım.
dokuz, on iki, on beş.
Evet. dokuz, on iki, on beş üçgeni bizim özel üçgenimiz. Bakın sağlıyor mu x'e dokuz verdiğimizde acaba? X'e dokuz veriyoruz. X artı üç ne oluyor? on iki oluyor. Demek ki sağladı. O halde karenin bir kenar uzunluğunu ne bulduk? on beş bulduk. Yani şurası neymiş? on beş. Peki x'i soruyor bana. Pisagor teoremi uygulayacağım.
X'in karesi eşittir altının karesi artı on beşin karesi. altının karesi otuz altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Toplarsak eğer iki yüz altmış bir, x eşittir kök iki yüz altmış bir arkadaşlar. Bu kadar. Orada özel üçgeni hatırlayamazsanız da yine Pisagor teoremi yazabilirsiniz az önce yaptığım gibi. Geçiyorum. Evet arkadaşlar A B C D ve A K F E bir kare. Tamam, yani orası A K X ise burası da X, burası da X, burası da X. Bunu biliyoruz öncelikle. Peki arkadaşlar A K eşittir X'i soruyor bize. Ne yapabiliriz acaba bu soruda diye düşünüyorum. Şuraya Y desem. Burası Y. Karenin bir kenar uzunluğu ne oldu? Y oldu. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şuraya uzattım. Değil mi? Uzattığımda buraya ne kalır arkadaşlar? X. Karenin bir kenar uzunluğu X artı Y ise buraya ne kalır? Y. Şurası da nedir? Y. Peki ben burada Pisagor teoremi uygulayabilir miyim? Şurada da. Şu üçgene bakıyorum öncelikle. Şurası Y, burası Y, burası dört kök iki. Sizce Y kaçtır arkadaşlar? Var mı Y'yi söyleyecek olan? Arkadaşlar doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni.
dört.
Y o zaman ne olacak? dört. Yani şurası dört. Burası dört. Peki diğer üçgeni çiziyorum. Şurası doksan, burası x, burası dört, burası iki kök beş. Bu üçgene bakalım arkadaşlar. X nedir sizce? Pisagor teoremi uygulayabilirsiniz. Bir de e, doksan derecenin karşısı iki kök beş ise, yani kök beşli bir şey görüyorsanız şuna bakabilirsiniz. Bir kenar diğer kenarın iki katı mı? Yani burası dört ise burası da iki olursa hipotenüs iki kök beş oluyordu hatırlayın. O zaman x nedir? ikidir. Bu kadar. Bize x'i soruyor arkadaşlar. Anlaştık mı?
Evet.
Peki. Buraya bakalım. A C köşegense arkadaşlar açısı kırk beşe kırk beş olarak mı bölecek? Şöyle hatırlayalım. E D uzunluğu altı. Ee, burası on beş ise buraya ne kalır? yetmiş beş kalır. Çevresini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, şunu yapabiliriz. Şu yetmiş beşi yazmayayım da. Diğer köşegeni çizdiğimizde Ortadan ikiye böldüğünü biliyoruz değil mi? Yani şurası A'dır. Ya da işte X'e Y diyelim, A demeyelim. X'e Y'dir. Şurası da X artı Y'dir. Burası da X artı Y'dir. Bunu biliyoruz. İkincisi başka ne biliyoruz diye düşünelim. Şu on beş dereceyi kullanmanız gerekiyor. Şurası kırk beş ya arkadaşlar. Şurası da doksan. Buraya ne kaldı? otuz. Hatta şu X artı Y'leri sileyim. O otuz, altmış, doksanı kullandıktan sonra yazarım onları. Arkadaşlar şimdi doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı kaçtır? üç. altmışın karşısı kaçtır? üç kök üç. O zaman köşegenin bir kısmını bulduk. Diğer kısmı da üç kök üç. Yani ben karemi şuraya çiziyorum. Karemi çizdiğimde köşegenler birbirine, hatta bir köşegeni de silelim. Köşegen uzunluğumu ne buldum? altı kök üç. Karenin bir kenarına x, diğer kenarına da x dersem eğer ben e, köşegen uzunluğu ne oluyordu? X kök iki oluyordu. X kök iki, altı kök üçe eşitmiş. Her tarafı kök ikiye bölüyorum. Kök iki ile genişletmem gerekiyor. Kök iki ile kök üçün çarpımı kök altı. E, kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. altının yarısı üç. Karenin bir kenar uzunluğu ne geldi? üç kök iki nereden çıktı? üç kök altı. Bir kenar uzunluğumuz üç kök altı. O halde karenin çevresini soruyor bize. Bir kenardan dört tane var. dört tane üç kök altı ne yapacak? on iki kök altı yapacak. Karenin çevresi neymiş arkadaşlar? on iki kök altıymış. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Köşegenleri çizmeyi unutmayın kare sorularında arkadaşlar. Geçtim o zaman. Buraya bakıyorum. Evet, bakın bir köşegen var. Ben hemen diğer köşegeni de çiziyorum arkadaşlar. Kare ile ilgili bir bilgi vermiş soru bize. Demiş ki karemizin bir kenarı altı kök iki. Karenin bir kenarı altı kök iki ise köşegen uzunluğu karenin bir kenarını kök iki ile çarparak elde edilir. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki, altı kere ikiden ne gelecek? on iki. Yani köşegenimiz on iki. Ben burada iki köşegeni çizdim. İki köşegen birbirini ortalayacak. Yani altıya altı olacak bunların hepsi. Peki o zaman buradaki üçgene bakıyorsunuz hemen. Şöyle kırmızıyla çizeyim. Şu üçgene bakıyorsunuz. Burada hangi özel üçgen var?
altı, sekiz, on.
altı, sekiz, on. Arkadaşınızın da söylediği gibi B, B yani cevabımız B on. Anlaştık mı?
Evet.
Peki geçtim.
Buraya bakıyorum. Şimdi şurası doksan derece. Şurası altmış derece. Ben otuzun karşısına x dersem altmışın karşısı ne olacak? X kök üç olacak. Karenin bir kenar uzunluğu burada x artı üç. Burada x kök üç artı bir. Benim neyi bulmam gerekiyor arkadaşlar? X'i bulmam gerekiyor. Ee, o zaman şöyle yapalım. üç burada kalsın. biri bu tarafa eksi bir olarak atalım. X'i de diğer tarafa eksi x olarak atalım. üçten bir çıktı iki. Burayı x parantezine alırsak x parantezinde kök üç eksi bir. X'i yalnız bırakmak için her tarafı kök üç eksi bire bölüyoruz. Şunlar gitti. Kök üç eksi bir ile kök üç artı biri çarpıyoruz. Ne yapıyorduk? Eşleniğiyle çarpıyorduk. Yani iki çarpı kök üç artı bir bölü kök üç artı bir ile kök üç eksi birin çarpımı neydi? Kök üçün karesi üç, birin karesi bir, üç eksi bir. ikiyi de ikiler gitti. Yani x'i bulduk kök üç artı bir. Peki o zaman karenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Karenin bir kenar uzunluğu x artı üç değil miydi? Buna üç ekle diyor. Kök üç artı bire üç eklersek kök üç artı dört oluyor bizim cevabımız. Köklü sayıları görünce hiçbir zaman korkmayın, tamam mı gençler? Diyorum ve ilerliyorum. Baktım. Şimdi arkadaşlar ben bu soruda diyor ki bana D F büyüktür F C diyor. Bu bilgiyi neden vermiş acaba? Bir düşünelim, tamam mı? E F'yi uzatıyorum. Uzattığımda şurası doksan derece oluyor mu? Karenin bir kenar uzunluğu on ise şurası da ondur. E F altı olduğuna göre E H diyelim. E H'a ne kalır? dört kalır. Peki şurası e, x ise şuraya ne kalır arkadaşlar? on eksi x kalır. Çünkü topladığımda on olacak. Peki D F uzunluğunu soruyor bize. D F uzunluğu ne olabilir diye soruyor. Arkadaşlar burada Öklit bağıntısını kullanabilir miyim? Bakın dik üçgenden dikindi. Öklit bağıntısını kullanalım. dördün karesi eşittir x çarpı on eksi x. dördün karesi on altı. X ile onun çarpımı on x. X ile x'in çarpımı x kare. Hepsini sol tarafa atıyorum. Eksi x kare karşı tarafa artı x kare olarak geçiyor. on x eksi on x olarak geçiyor. Artı on altı eşittir sıfır. Çarpanları ayırmayı biliyoruz biz artık. Öyle iki sayı seçeceğiz ki çarptığımda artı on altı olacak, topladığımda eksi on. Eksi sekize eksi iki. Yani x eksi sekiz çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Bunun kökü sekiz, bunun kökü iki. Yani parçalardan birisi sekiz, birisi iki.
Soru bana şu bilgiyi vermiş ya, D F büyüktür F C. Hangisi büyükmüş? D F. O zaman burası sekiz, burası iki olacak. Bu kadar. Yapmanız gereken yorum bu. Öklid'i kullandık. Öklit önemli. Dikten dikindiğimizde öklit mutlaka kullanılabilir. Geçiyorum buraya. Şimdi arkadaşlar, şurası dik. Burası dik, değil mi? Açıları verelim. Bu A, bu B olsun. A, B doksan bizim bir yüz sekseni tamamlıyor. O zaman şurası ne olur? A olur. Şurası ne olur? B olur. Peki ben şuraya K diyorum. Şuraya da K diyorum. Sonuç olarak bu bir kare. Değil mi arkadaşlar? Burada üçgenlerin, iki üçgenin bütün açıları birbiriyle eşit. O zaman ne yaparım arkadaşlar? Benzerlik uygularım. Bu küçük üçgende A'nın karşısı K. Büyük üçgende A'nın karşısı dokuz. Küçük üçgende B'nin karşısı bir. Büyük üçgende B'nin karşısı K. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. K ile K'nın çarpımı K kare. dokuz ile birin çarpımı dokuz. Karesi dokuz olan sayı kimdir? üçtür. K eşittir üç. Peki yani şuralar üç. Peki karenin bir kenarı ne oldu o zaman arkadaşlar? on iki. Burası da ne olacak? on iki. Yani B K artı K L artı L C eşittir on iki. üç bir daha dört. dört artı x on iki. X nedir? sekizdir. Bu kadar. Var mı kafanıza takılan bir şey? Yok. Güzel. Devam ediyorum. Buraya bakıyorum. Şimdi arkadaşlar x'i soruyor bize. Diyorum ki burası A olsun. Burası da A olur o zaman. Burası B olur. Dolayısıyla karenin bir kenar uzunluğu A artı B olur. D F'de ne kalır? B kalır. Karenin bir kenar uzunluğu A artı B olduğu için burası da A artı B olur. Şimdi gençler şuna dikkat etmenizi istiyorum. Açıları belirleyin, tamam mı? Mesela bu açıya alfa diyorum. Bu açıya beta diyorum. Burası da doksan oluyor. Alfa ile beta'nın toplamı doksan. E o zaman şurası ne olacak? Beta olacak. Ha şey, şuradan değerlendiremiyorum onu. Şöyle bakabilirim arkadaşlar. İki tane üçgenim var elimde. Bir saniye şöyle. Şurayı belirlesem mi diye düşündüm de çok da gerek yokmuş. İki tane üçgenim var benim elimde. İkisinin de bir açısı, bakın, Mesela bu, bu üçgenin alfa açısı A kenarına bakıyor. Bu üçgenin bir açısı da A kenarına bakıyor. Peki bu üçgenin beta açısı kareye bakıyor. Bu üçgenin bir açısı da kareye bakıyor. Buraya bakıyor. O zaman bu üçgenler eş üçgenlerdir. Şurası alfadır, şurası betadır diyebilirsiniz arkadaşlar. Peki o zaman e, şunu söyleyebilir miyiz? Şurası da kaç olacak alfaya beta ise burası da doksan olacak. O zaman gençler, şimdi bakın şuna dikkat edin. E, A B E üçgeni ile, şurayı çizeyim, orada karışık çok gösteremeyeceğim. A B E üçgeni ile B F C üçgeni benim şeklimde aynı olmasa da eşit üçgenlermiş arkadaşlar. Şurası alfa, şurası beta, şurası alfa, şurası beta. Beta'nın karşısı ikisinde de A artı B. Alfa'nın karşısı A. doksanın karşısı bunda on ise bunda da on. E o zaman bunda on olması için bir kısmı x, buraya ne kalır? on eksi x kalır. Doğru mu? Peki e, bize neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. on eksi x. Şöyle bir ya da onu da yani on eksi x çok rahat hesaplayabilirsiniz. Onu da ayrı çizmek zorundayım. Sürekli ayrı şekil çiziyorum. Şimdi A B E üçgenini çizdim. Ve bundan geçen B K'yı çizdim. Bakın A, B, E ve K. Şurasında doksan olduğunu gördüm az önce. Burası iki, burası sekiz, burası doksan. Şurayı bulabilir miyiz arkadaşlar? Buraya on eksi x dedik. on eksi x'in karesi eşittir sekiz çarpı iki. Yani on eksi x'in karesi eşittir on altı. Hangi sayının karesi on altıdır? dördün. on eksi x dört ise x nedir arkadaşlar? altı. Yani Öklit bağıntısını lütfen her zaman hatırlayın. Pisagor'u her zaman hatırlayın. Tamam mı? Benzerliği her zaman hatırlayın. Hep bunları kullanıyoruz dikkat ederseniz eğer. Geçtim. Bir saniye. Bir öğrenciye bakıyorum da. Evet, ilerliyorum. Bakıyorum buraya. Evet, şimdi arkadaşlar E B X kaç santimetredir diye soruyor soru bize. Bakalım. A B C'de bir kare, E D iki, burası da altı. E B eşittir X kaç santimetredir? Şimdi ben burada e, bunun şöyle Şöyle bir uygulayayım. Orası E D sadece E C'ye dik arkadaşlar. Yani X'in bulunduğu uzunluk, yani B E E C'ye dik değil. Tamam mı? Böyle bir şey söylememiş bize. Peki biz bu soruyu nasıl çözebiliriz diye düşünelim. E, şuraya bir dik çizsem deneyeceğim sadece. Burası dik olsun. Buraya A dersem burası B olur. O zaman burası A'dır, burası B'dir değil mi? E, şimdi A'nın karşısı altı, A'nın karşısına K diyeyim. B'nin karşısı iki, B'nin karşısına M diyeyim. Ya da şöyle düşünelim. İki üçgen birbirine benzer değil mi? Bütün açıları aynı. O zaman bakın şu sağdaki üçgende B'nin karşısı iki, A'nın karşısı altı. Yani B'nin karşısı A'nın karşısının üçte biri. O zaman ben B'nin karşısına K dersem A'nın karşısı üç K olacak. Peki burayı bulabilir miyim ben? Gayet tabii bulabilirim. Nasıl bulurum? altının karesi eşittir K'nın karesi artı üç K'nın karesi. K'nın karesi artı üç K'nın karesi dokuz K kare eşittir otuz altı. otuz altı eşittir on K kare. Her tarafı ona bölüyorum. K'nın karesi eşittir otuz altı bölü on. Peki şimdi e, K o zaman ne olacak? altı bölü kök on. Peki şuraya bakıyorum. Şimdi burada Pisagor'u uyguluyorum. Karenin bir kenar uzunluğunu bulabilirim ben. D C'ye Y diyelim. Y'nin karesi eşittir ikinin karesi artı altının karesi. Y'nin karesi eşittir dört artı otuz altı. Yani y'nin karesi kırk. Y eşittir kök kırk. O da ne demektir? iki kök on. Burayı da kök on ile genişletirsem altı kök on bölü on. Sadeleştirirsek üç kök on bölü beş. Şimdi bakın. Şurası üç kök on bölü beş. Tamamı ise iki kök on. Yani B C uzunluğu da iki kök on. Peki ben iki kök ondan üç kök on bölü beşi çıkarırsam şu B H'ı bulabilirim değil mi? iki kök on paydaya bir veriyorum ve beş ile genişletiyorum. Yani on kök on eksi üç kök on bölü beş eşittir ne kaldı? yedi kök on bölü beş. Yani şurası yedi kök on bölü beş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağım ben? Pisagor teoremi uygulayacağım. Belki daha kısa pratik bir çözümü var ama şu an aklıma gelmedi. O yüzden bu şekilde çözüyorum. Ee, X'in karesi eşittir. Yani B H E üçgeninde Pisagor uyguluyorum. X'in karesi eşittir yedi kök on bölü beşin karesi artı üç K'nın karesi. K eşittir üç kök on bölü beş ya. üç K'da dokuz kök on bölü beş. Evet, şimdi bunları toplayalım. yedinin karesi kırk dokuz, kök onun karesi on, beşin karesi yirmi beş.
dokuzun karesi seksen bir, kök onun karesi on, beşin karesi yirmi beş. Bunları toplarsak hatta şöyle yapalım. beşe bölelim iki, beşe bölelim beş, beşe bölelim iki, beşe bölelim beş. kırk dokuz çarpı iki, doksan sekiz, seksen bir çarpı iki, yüz altmış iki. Toplarsak da paydamızda beş var. E, toplarsak ne gelir? dört, altı, iki yüz altmış gelir sanki yanılmıyorsam eğer. Bölü beş. iki yüz altmışı beşe bölerseniz arkadaşlar ne gelecek? elli iki. Yani x kare eşittir elli iki. X eşittir kök elli iki. O da arkadaşlar iki kök on üçtür. Ama başka bir şey düşünebilir miyim? Onu da düşüneceğim. Evet. Yani tek yaptığım sürekli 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 Pisagor teoremi uygulamak oldu. Şuradaki benzerlikleri de lütfen atlamayın. Biri diğerinin üç katıydı. Ona göre üç katı ismini verdim. Evet. Kaydet, kayıtlı videoları izlerken defterinize geçirirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, bunları defterinize geçirmenize gerek yok. Çünkü soru çözümü yapıyorum ya, dün de bir arkadaşınız sormuştu. Yazmanıza gerek yok. Sadece ben dersteyken bunları çözmeniz yeterli. Bakayım artık bir ara verip yoklama alalım arkadaşlar.